Hazırsak başlayalım konuşmaya tabii. Ben yaşım itibariyle sizlerden biraz tabii büyüğüm. Evet, size, ay nasıl heyecanlıyım, ne söyleyeceğimi de Allah'ım nasıl heyecanlıyım. Ne söyleyeceğimi çok karıştırıyorum. <laughs> Kusura bakmayın. Tabii bugün buraya gelirken birazcık da yoruldum ve benim şu sağ taraftaki kolum biraz ağrıyor tabii. Yani yaş işte. Neyse, konumuza gelelim. Sevgili arkadaşlarım, sevgili öğretmenler ve sevgili anneler. Bugün sütün öneminden bahsetmek istiyorum. Ay tabii ki. Efendim canım? Ha, giriyorum konuya tabii, giriyorum tabii ki. Hay Allah ya, giremedik de bir türlü. Kolumuz da çok ağrıyor çünkü şu anda biliyor musunuz? Ay ne yapacağız bilmiyoruz. Evet. Bence kapatalım. Kapatalım daha iyi olacak. Evet. Kapatalım. Kestik.